Girene kadar herkes bekliyor. Bir, beş başa. Bir, iki, üç.
Koşun. Çoluk çocuğu var mı acaba?
Bir kardeşi varmış.
Kurtaran kim?
Biz sesleniyordu imdat imdat diye. Ee, gittik. Zaten abiler müdahale etmiş benden önce. Ben kıyıya gelmiştim. Biraz yüzdüm. Ee, kıyıya geldikten sonra söylediler. Ben de yardımcı oldum. Biraz zaten çektiler kıyıya. Birlikte çıkardık dışarıya.
Denizde boğuluyor muydu o?
İmdat imdat diye bağırıyormuş. Ya ben zaten sonradan gittim. Hani onlar ye- müdahale etmiş. Ben sonradan gittim. Çektik, yardımcı olduk ama nefes alıyordu yani ilk çıkardığımızda.
Şu anda nasıl durumu?
Şu anda bilmiyorum ama nasıl bindi.
Sağ olsun. Boğulma vakası var abi.
Yok hayır daha adam gelecek işte, bir şey yaptı, müsaade edin değil mi? Yok.